Selamlar çok sevgili YouTube, Deer's Pub'a hoş geldiniz. Dördüncü gün mü? Üçüncü gün mü? Artık kaç? Ben de kaçırdım artık. Devam ediyoruz. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyorum. Random atıyor muhtemelen kanki haritaları. Survival olduğu için aynı zamanda. Nerede kaldık acaba? Dolaşmaya devam edeceğiz işte. Elimde ne var? Elimde bir şey var mı? Elimde şunlar var ama hiçbir boka yaramıyor. Ama bunları da şu dolaba koyabilirim aslında. Aa, dolu. Olmadı. Ben bir konuşup geleyim abi, ne yapayım abi? Abimi arayayım. Tamam. Bir ara, bir geçmiş olsun dile yani. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. O bende kalsın. Halatı mı? Yok. Ya, halat koy ya. Halat çok bulunmuyor. Şimdi dümdüz yukarı çıksam şuraya ulaşacağım. Çapraz yürüyeceğim ben. Yaz. Yapma, gözünü seveyim ki zaten gergin oyun. Nereye geldik anasını satayım acaba? <laughs> Gerçekten köpek tamam abi çekti ya lan. Ara bir geçmiş olsun dile oğlum. Atakan abiden duydum şimdi. Aa. Yukarı sanki çıkmıştık ve gidememiştim diye. Evet. Evet. Bu evse evet. Ya yanlış. Niye ayıp olsun ama Atakan abiden duydum. Da şimdi evimin altına gelmiş de yayındayım deyince tamam kanki sonra şey yapalım o zaman dedi. Ha, okey tamam. Sea of Thieves'i nerede oynuyor? Nasıl yani? Ay. Chat'e bakacağım diye. Ha. Xbox'tan satın aldık. PC'den oynuyoruz.
Neredeyim ya? Neredeyim? Şuradayım. Şuradayım evet. Kurtun şeyi değil mi bu? Evet, şu an kurtun oradayız. Aşağı doğru ineceğim. Ay. Neredeyim acaba şu an? Aha. Şu an sağa doğru gitmem lazım. Şu ağaçların arasına mı dalacağım? Sessiz ormana giriş. Bir şeyler var burada. Ne oldu? Abi hayır. Aha benzin lan. Kibrit. Paçavra. Molotov kokteyli be. Devam ediyorum. Bir şey çıkma ne olur. Delik. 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 Kesin ağzıma sıçacak o delikte. Burası zehirli bir şeyle dolmuş. Buradan kurtulmak için bir yol bulmalıyım. Ne demek anahtar lazım ya? Abi iğrenç. Gözükmüyor orası. Nasıl geçiş yapacağım ben? Oraya burada açılmayacak muhtemelen. Allah belanı verecek senin. Acaba oradan koşabilir miyim canım pahasına? Veyahut da molotof kokteyli atsam. Belki yanar.
Yay! Ama ahşap evi yaktık. Bu hep devam edecek böyle. Hah. Yo. Hep devam edecek bu böyle. <laughs> Cesette hiçbir şey yok. Dur ışıkları bir açalım bakalım. Şu mu kapı? Kilitli. Anahtar lazım. Yağmur söndürdü ya. Aha bir tane daha molotof kokteylimiz lazımdı ya. Bu ne? Yine geçemiyorum. Geçtim. Gidiş yok. Üstlerine basa basa. Çelik kapı. Allah kahretsin ya. Bakalım burada bir şey var mı? Fener mener hiçbir şey yok değil mi şu an? O kadar karanlık ki şu anda. Yumurta mı? O diyorsun. İçinde bir şeyler yüzüyor. Dış yüzeyi çok iyice gözüküyor. Belki bir şeyle delmeli veya parçalamalıyım. Lan oğlum. Sargı bezi yapabilir miyim ben? Teşekkür ederim. Bir tane şu anlık yeter. O yumurtayı bir şekilde parçalamam lazım ama yok. Şuradan bir daha geçeceğim. <coughs> Bu ev bitti. Geçiş yok. Şu deliğin üstünü kapasam acaba? Aa ocak mocak var oğlum. Aynen molotofu buraya atsaydık daha iyiydi ya. Of.
Bir sessizlik çöktü üstüme. Peki ben o kodu falan nereden bulabilirim ki? Yani şuradayım. Yani şuralarda bir yerdeyim. Burada köpek gitmiş. Hayır orada. Hoş lan. Abiler. Dur gelme. Hoş deme lazım olur mu? Ya bırak, nereye lazım olacak? Beni koruyacağına dair en ufak bir şeyim yok ya. Ya. Çok kabalık. Çok kabalık ya. Gelme. Gelme, orası açıkmış, gelme. Gelme git. Aa, oraya yağmur yağıyordu, buraya yağmıyor mu? Velicancım hoş geldin canım. Döner bıçaklarıyla da alalım. Döner bıçağımızı yapabiliriz. Aman. Kanki teşekkür ederim 3 liran için.
Kanki siz bensiz başlayabilirsiniz. Yani bu illa benim olmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Gitmiş bir de 3 lira atmış. Atma bana 3 lira 3 lira. Senin daha çok ihtiyacın var şu an. Yanlış yere geldik. Şurada köpekler var ya. Şurayı bir türlü araştıramadım. Şurada yakıt var mı? Aslında yakıtı var. Ama bir de kuyudan kuru gözüküyor. Yarın tekrar bakarım, okey. Ben şöyle yapayım da kendime. Onarsam ne olur? 5 tane gerekiyor. Yohoho. Tezgahımızda ne var? Tezgah geliştirmek için ne diyor? Ha, yok. O da yok bende. Kısa yol çubuğu geliştirmesi. Keserim, ne yapayım? Ya da kesmem oraları, niye keseyim? Ha, ama ben alt tab atıyorum ki. Bunları kesmek zorundayım. Neyse keserim. Önemli değil. Şimdi panzehir. Fener. Atölyeyi geliştirince geliyor. Tezgah geliştirmemiz lazım ama yok yani. Tezgah seviyesi 2 ama. Ne oldu? Ay ne oldu? Günde bir kere elektrik yok. Yanlış perk aldığım için. Aa, jeneratöre gidebilir miyim acaba şu anda ışık? Jeneratör çalışmıyor ya. Ocak gece vakti pişirmek sıkıntı.
Yapma be. Nasıl kurtulacağım? Ya nasıl kurtulacağım? Abi kendi tuzağıma düştüm olabilir mi ya? Aa, şu an hiç hoşuma gitmedi bu durum ya. Nasıl bozabilirim? Bana bir yardım ya. Nasıl yapacağım? Aa, gitti. Ha, belli bir süreymiş. Hayda. Artık okumadım. Hadi okuyayım. Girin kanki, girmeyeceğim ya. Soğutma işten. Nasıl yani? Selamun aleyküm. Kapım çalıyor. Fuck. Ya dur bir dakika, kapı çalıyor ya. Çocuklar ben bunu deniyorum ya. Davetiye mi? Sizi bir kutlamaya davet ediyoruz. Mısır tarlasının arkasında kuru çayır bölgesinin güney kısmında. 5304. Wow. Şunu da harcamış olduk anasını satayım. Korkumuzdan. Bana meşale yap. Oha ya, nasıl ya? Abi imkansız ya bu arada. İmkansız ya.
İmkansız. Nereden girdin ya? Allah! Yapma! Ölürüm, yapma. Yapma, ölürüm. Of. Ya ne olur ya. Tuzak kurmuşlar bana. Of. Bitti. Bitti. Sevgili YouTube, bir sonraki gün görüşmek üzere. Ben gene şu davete gideceğim. Ama tüccar bak senin var döveceğim ha. Eşya meşya yok oğlum. Allah, dışarıdan da full ses gelmiş. Ben şu an duyuyorum ya. Sinirlendim ya. Vallahi kandırdılar beni ya. Neyse. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.